Merhabalar arkadaşlar. Yine değerlendirmelerinizle karşınızdayız. Bugün hakemlerle alakalı bir video çekecektim. Onların yalnızlıklarıyla alakalı ve birkaç tane fikrim olacaktı. Ancak maçlara atanan hakem listelerini görünce farklı bir video çekmek istedim. Diğer videoyu yine yarın çekeceğim. Bu hafta federasyon ve MHK galiba bir şey deniyor. Tarihte olmayan bir şey. 2 hafta üst üste aynı hakemi aynı takım maçına atamak. Beşiktaş maçına yine Halil Umut Meler atandı. Fenerbahçe Denizli maçına Cüneyt Çakır atandı. Fenerbahçe'nin şikayetçi olduğu, rahatsız olduğu hakem. Hatay Galatasaray maçında Fırat Aydınus. Fırat Aydınus da 2,5 senedir Galatasaray maçına atanmıyordu. Federasyon ve MHK nasıl bir şey deniyor çok merak ediyorum ama çok tecrübeli, çok akıllıca bir yaklaşım bence bu. Çok kurnaz davrandı bu hafta federasyon. Bu hafta da hakemler maçları yönetmeden ne olursa olsun karlı çıktılar diye düşünüyorum. Hakemler iyi yönetirse, skora etki etmezlerse, herhangi bir şekilde skora tesir etmezlerse, ya bu sezon çünkü inanılmaz eleştirildi ve inanılmaz da kötü bir MHK, federasyon ve hakemler performansı vardı. Burada en basit unsurun hakemler olduğunu düşünüyorum. En çok kurban edilen kısmın hakemler olduğunu düşünüyorum. Ne kadar oyunu onlar yönetseler de bunu diğer videomda biraz daha açıklık getireceğim. Yani 3 takımın da istemediği hakeme atadılar. Çok ilginç yani merak özellikle yani Cüneyt Çakır gene Fenerbahçe maçında olabilir. Sırası gelmiştir. Bayağıdır yönetmiyordur. Halil Umut Meler yani lig tarihinde belki de dünya tarihinde böyle bir şey yok. Aynı hakemin üst üste ikinci kere atanması yani akla mantığa sığar yanı yok. Altında bir şey aramamak elde değil. Fırat Aydınus 2,5 senedir neredeydin? Niye atamıyordun? İyi yani böyle bir şey var mı? Biz Fırat Aydınus'u istemiyoruz. Bize şunu gönder. Biz bunu istemiyoruz. Bunu gönder. Şaşılacak bir hafta olacak gibi. İnşallah hakemler hatalardan uzak durur. Herhangi bir skora etki etmeden maçları bitirirler de federasyon MHK ikilisi buradan istediği çıkarımı yapamazlar. Ama çok başarılı bir hamle yaptı. Bunu da göz ardı edemeyiz. Onun haricinde yani bir de dikkatimi, ilgimi çeken şey mesela bu televizyonlarda yorumculuk yapan eski hakemler var. Eyyamdan falan en çok söz edenler onlar. İşte görevlendirildi. Bu maça doğramaya gidiyor. Siz de bu camianın içinden geliyorsunuz. Demek ki sizin zamanınızda da böyle şeyler vardı. İnsanın aklına bu geliyor. Ben Hakemlerle alakalı, kaosla alakalı pek bir şey konuşmak istemiyordum ama bugünkü atamalardan sonra buna değinmenin şart olduğunu düşünüyorum. Bu manidar atamaları maçları izleyip takip edip göreceğiz. Düşünsenize herhangi bir 3 takımdan birisi hakem hatasıyla puan kaybettiğini veya 3 takımdan birisinin hakem hatasıyla, hakem yardımıyla diye adlandırılacak tabii ki bu, federasyon yardımıyla puan kazandığını, 3 puan kazandığını düşünebiliyor musunuz bu hafta? En kritik haftalarda artık inceleyip sık dokunması gereken haftalarda yapılan ilginç bir şey var. Yani merakla bekliyorum. Çok da söyleyecek bir şey var. Zaten kamuoyunda hakemler hata yapsın diye bekleyen yorumcular var. Spor kamuoyunun %80'ini oluşturuyor hakem hataları bizim medyamızda maalesef. Yani hakemler hata yapmasa sigara alacak parayı bulamayacak yorumcular var. <laughs> Aç kalacak yorumcular var. Onların ekmeğine bayağı yağ sürüldü bu hafta. Merakla maçların sonuçlarını bekliyorum. Bakalım sizin bu konu hakkında görüş ve düşüncelerinizi de merak ediyorum. Yorumlar kısmına yazarsanız oradan da tek tek yorumlarınıza cevap veririm.